Helikopter kurtarma yapıyor. Kız Kur'an kursundan alan öğrencileri. Bir tane kızımızı kurtardılar.
Dört katlı binada oturuyorum ben. Sel geliyor diye bizi uyardılar, biz kaçtık. Binadan indik, su bastı. Yola çıktık, yoldan seyrederken işte Kız Kur'an kursundaki kişileri kurtarmak için bir arkadaşı da tanımıyorum. Halat attık, oradan kurtardık. Halatı o arkadaşım attı. Ben bir halat daha buldum. 50-60 metrelik bir halat. O halatlarla sevk ettik. O arkadaşımızın eline bağladık. O devamlı getirdi bize. Biz taşıdık ana yola yukarı.
Çocukları aldı.
Çocukları da hepsini kurtardık.
Tek tek gitti.
Tek tek tabii, tek tek. Onu yukarıdan verdiler, biz onu çektik. Halatından beri sevk ettik.
Orayı kapatıyorlar işte.
Burası mı kız?
Kız yurdu.
Göçtü bura.
Göçtük biz çıktıktan sonra. Öğrenciler falan kurtardıktan sonra çıktık.
Kız yurdunun arkasındaki binadan çocukların çığlıklarını işittim. Şiddetli bir yağmur vardı. Hemen karşısındaki bahçeye indim. Bu çocukları nasıl kurtarırım diye düşünürken aklıma olta kurşunu geldi. Olta kurşunuyla bir ip geçirdim. Karşıdan karşıya. O ipin ucunu da daha sonra kalın bir iple sağlamlaştırdım. O sağlamlaştırdığım ipi bir ucunu balkona, bir ucunu bulunduğum yerdeki ağaçlara bağladım. Ve üzerine bir palanga sistemi yapıp belime bağladığım diğer bir uçla aşağıya indim. Derinlik 3 metre civarındaydı. Suyun derinliği de 1,5 metreydi. Boy verdiğimde tamam ben bunları kurtarırım dedim. Ve karşıya geçtikten sonra o mağdurları, 30 civarında mağduru tek tek karşıya geçirdim. Daha sonra karşıya geçirdiğim mağdurları evimizde misafir ettik. Ertesi gün sabah akut görevlerine teslim ettik.